Merhaba arkadaşlar, CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz. Öncelikle 1000 aboneye ulaştık. Herkese çok teşekkür ederiz ilgisi için. Hatırlatmalarımı yapayım. BlockFi airdrop'un ödeme kanıtı videosunu paylaştım. Sizler de hala katılmadıysanız katılabilirsiniz. Eğer 9 Şubat'a kadar katılım sağlarsanız ödülünüz 11 Şubat'ta yatacak. Hesabınızı açtıktan sonra para yatırmayı yapmazsanız eğer, şuradaki gibi mesela account created olarak kalırsa sizde ödüle hak kazanamazsınız. Mesela Mustafa arkadaşımız 100 dolar üstü Litecoin yatırıp geri çekmiş ve böylece ödüle hak kazanmış. 11 Şubat'ta hesabında 10 Bitcoin olacak. Onun haricinde Legion Network airdrop devam ediyor. Videoya bakabilirsiniz. Cosmos ekosistemi Keplr Wallet'ı nasıl kullanacağınıza dair çok güzel bir video çektim. Ayrıca E-Devlet'ten KYC güvenliği ile ilgili de çok güzel bir video var. Bu videolar önemli videolar, o yüzden hatırlatmak istedim. Şimdi konumuz olan Bridge Network'e geçelim. Bridge Network şu an testnet başlatmış gördüğünüz gibi. Sitelerine girdiğimiz zaman multi-chain dünyaya bağlanma temasıyla yola çıkmışlar ve cross-chain platform olduklarını söylemişler. Backers'lar arasında MEXC, Lossless ve destekledikleri blockchain'ler Avalanche, Fantom, Ethereum, Binance, KuCoin ve Polygon'u görüyoruz. Ben projeyi beğendim açıkçası. Bridge projelerinde değerleneceğini düşünüyorum. Çünkü artık bizler de yani paramızı Avalanche ekosisteminde mi tutalım, Binance Smart Chain mi, sürekli yeni tokenlar çıkıyor vesaire. O yüzden bridge projeleri önem kazanacağını düşünüyorum. Buradan şuradan Learn Testnet'e bastığınızda testnet'e geliyor ve burada Testnet Guide'dan nasıl yapacağınıza bakabiliyorsunuz. Ben size anlatayım nasıl yapacağımızı. Öncelikle Bridge Testnet bu siteye giriyoruz. Testnet Bridge Network sitesine. Bundan önce de bizim hesabımızda testnet ağlarının yüklü olması gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi Binance Smart Chain Testnet'teyim ben şu an. AVAX'ın testnet'i de Avalanche Fuji Test. Bunları MetaMask'ımıza eklememiz gerekiyor. Bunları eklemek için burada manuel yöntem söylemiş ama biz Chainlist.org'dan yararlanabiliriz. Yani buraya aramaya Fuji yazdığınız zaman Add to MetaMask deyip hesabınıza ekleyebilirsiniz. Bende zaten var. Aynı zamanda BSC yazıp şuradaki Binance Smart Chain Testnet'i de hesabınıza ekleyebilirsiniz. Bu ikisi üstünden test yapacağım ben. Sizler burada Fantom Testnet ekleyip Fantom'la vesaire de yapabilirsiniz. Bir özellikle belirtmemişler. Şu ağda yapın, bu ağda yapın gibi bir şey belirtmemişler. O yüzden biz deneme yapacağız. Şimdi ben mesela Binance Smart Chain ağındaki hesabımda bir test BNB'si var gördüğünüz gibi. Avalanche'e geçtiğimde de 10 AVAX var. Bunları nasıl alıyoruz? Şuradaki panoya kopyala diyorum adresimi. Burada AVAX Test Faucet var. Ben almıştım burada gördüğünüz gibi. Tekrar almaya çalışayım. Buraya adresinizi yapıştırıyorsunuz. Ben robot değilim diyorsunuz. Şuradan daha tepeleri seçiyorsunuz. Şöyle sonraki diyeyim. Geçemiyorum nedense. Doğrula diyeyim. Request on AVAX diyorum.
10 AVAX saat başı isteyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben tekrar istedim. Binance Smart Chain içinde faucet kısmına tekrardan buraya şu siteyi F5'leyeyim. Aynı 0x'e başlayan adresinizi yapıştırıp Give me one BNB diyorsunuz ve gördüğünüz gibi işlem kabul edilmiş. Şu an benim 20 AVAX'ım, 2 de BNB'm olacak. Aynen geldi AVAX'larda. Bu şekilde test tokenlarını alabiliyorsunuz. Şimdi asıl test yapacağım siteye bağlanalım burada. testnetbridge.network.com. Ben faucet ve diğer açıklama linklerini bırakacağım. Öncelikle testnet gerçekleştireceğiz. Testnet gerçekleştirdikten sonra da bir tane form doldurmamız gerekiyor. Sitede bug mı oldu şu an? Şöyle bir tekrar açayım. Ayrı sekmede açayım. Biraz bekleyelim düzelmesini. Açıldı site. Şimdi gördüğünüz gibi ben buradan Connect Wallet dedim ve wallet'ımı bağladım. Şimdi ben şuradan token kısmından AVAX'ı seçtim. Avalanche Fuji'den Binance Smart Chain'i seçtim ve 1, 5 seçelim. 5 AVAX yollayalım. AVAX'tan BSC'ye. Use Same Wallet diyorum ve transfer'e basıyorum. Transfer'e basıyorum. Bu işlem benim MetaMask'ıma onaya düşecek. Burada gördüğünüz gibi onaya düştü. 4.1 AVAX kesecek diyor. İşlemi onayladım. İşlemi onayladım ve ağda tamamlanmasını bekliyorum. Şu an biz AVAX'tan BSC ağına bir AVAX transferi yaptık. Kaç tane yapmamız gerektiğini ya da hangi ağlara yapmamız gerektiği açıklamada belirtilmemiş. O yüzden siz olabildiğince fazla yapın. Şu an yolladım gördüğünüz gibi ve işlem tamamlandı. Go home diyeyim. Bir tane de BSC ağından işlem yapayım. Şuradan BSC'ye geçeyim. 15 BNB varmış benim. Buradan da balance 1 2 yazıyor ama ben şuradan KuCoin değil de Phantom'a geçireyim bunu da. Use same wallet address diyeyim. Fuji'ye geçireyim. Tamam. Fuji'ye geçireyim tekrardan. Transfer diyeyim. Transfer diyeyim. Bu işlemi de Binance, MetaMask'ımızda onaylayacağız ve işlemi tamamlamış olacağız. Şu şekilde işlemi tamamladım ben de. Siz olabildiğince fazla yapın. Çünkü bu tarz etkinliklerde neye göre verecekleri belli olmuyor. Şansınızı deneyin. Bu işlemin de bitmesini bekliyorum şu an. Güncel gelişmeler için ben Twitter'dan sürekli paylaşım yapıyorum. Sizler de takip edebilirsiniz Twitter ve Telegram kanallarımızı. Çünkü her şey için YouTube videosu çekemiyoruz. Mesela şurada Kovan Secret Finance ile ilgili bir testnet paylaşım yaptım. Buna da bakabilirsiniz. İşlemimizin onaylanmış olması gerekiyor. Bakalım hala processing'de. Burada onaylanmış gözüküyor aslında. Burası congratulations. Heh, tamamdır. Burada da işlem tamamlandı. Son olarak yapmamız gereken ise Google Form'u doldurmak. Bunun da linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. İlk soruda diyor ki testnet için experience'ınız nasıldı diyor. Çok mu kolaydı, zor muydu? Diğer seçeneği. Ben çok kolayı seçtim. Burada wallet adresinizi yapıştırmanız lazım. MetaMask'tan kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Aynı şekilde BEP20 adresi dediği, yani bizim Binance Smart Chain adresindeki, bu da aynı adres. Bunu da buraya, bunu da buraya yapıştırıyorsunuz. Twitter handle'ınızı ben bunu başında at koymadan yaptım. Yani Bizim Twitter handle'ımız @coinstamp_, coinstamp_ olarak yazdım. Başına at yazmadım. Şöyle coinstamp_ olarak yazdım. Telegram handle'ını da Telegram'daki adresiniz ve buraya da feedbacklerinizi paylaşmanız gerekiyor. İşte beğendiniz, beğenmediniz. Eğer hata bulursanız bu hataları vesaire yazabilirsiniz. Bu arada burada Twitter, belirttiğiniz Twitter ve Telegram adresiniz projenin sayfasına katılmış olması gerekiyor. Burada Join Telegram ve Follow on Twitter var zaten. Bu sayfaları, yani Telegram'a katılıp Twitter sayfalarını da takip etmeniz gerekiyor. Burada da bir nasıl yapılacağını anlatmışlar videoyla. Bu kadar da yapmamız gereken işlemler testnet için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.